Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 1. dönem 1. Fen Bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuz olan doğru yanlış sorusuyla başlayalım. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaz denilmiş. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede de kış mevsimi yaşandığını söyleyebiliriz. O yüzden bu ifade tamamen yanlıştır. 2. Dünyanın dönme ekseni eğikliğinden dolayı farklı mevsimler oluşur deniliyor. Evet, bu ifademiz doğru bir ifadedir ve buraya bir yıldızımızı atalım. Bu sınavda karşımıza çıkabilir. Sis atmosfere yakın oluşan yağış türüdür. Yanlıştır. Atmosfere yakın değil, yeryüzüne yakındır arkadaşlar. Yeryüzüne yakın olduğunu sisin bilmemizde fayda var. Yanlış bir ifade. 4. Atmosferde oluşan yağış, nem, rüzgar gibi olaylara hava olayı denir. Evet, doğru bir ifade olacaktır. D harfini yazalım. 5. Bugün hava sıcaklığı 40 santigrat dereceye ulaşacakmış. Hava olayları ile ilgilidir. Evet, doğru bir ifadedir. Çünkü gördüğünüz gibi bugün tek bir günden bahsedildiği için hava olaylarıyla, yani meteoroloji ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Tek günlükse hava olaylarıyla ilgilidir diyebiliyoruz. O yüzden doğrudur. 6. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği, yani ekinoks yaşanır deniliyor. Doğru bir ifadedir. 21 Mart günü ilkbaharın başlangıcı, 23 Eylül'de sonbaharın başlangıcı olarak da söylenilebilir. O yüzden bu ifademiz de doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. 7. ifademize devam edelim. Mutasyonların tamamı kalıtsaldır denilmiş. Yanlış. Tamamı kalıtsal değildir. Mutasyonların üreme ile alakalı olan mutasyonlar kalıtsalken vücut hücreleriyle alakalı olan mutasyonlar kalıtsal değildir. Bu ifade çok önemli. Burada da tamamı kalıtsaldır denildiği için yanlış olacaktır. 8. İklim değişikliklerinin asıl sebebi küresel ısınmadır deniliyor. Doğru bir ifadedir. D harfini yazalım. İklim bilimi günlük değişken hava olaylarını inceler. Yanlıştır. İklim bilimi günlük hava olaylarını değil, genel hava olaylarını, yani belli bir uzun süre geçtikten sonraki hava olaylarını incelemektedir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Günlük değişken hava olaylarını ise meteoroloji bilim dalı incelemektedir diyebiliriz. Sıcaklığın az olduğu alana yüksek basınç alanı denir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Eğer sıcaklığımız azalırsa havamız ne yapacaktır? Havamız yukarı kendini aşağı doğru bırakacaktır. Alçalacaktır. Soğuk hava alçalır ve alçalan soğuk havada yüksek basınç oluşturur diyebiliriz. Sıra geldi boşluk doldurma sorularımıza. İlk ifademiz nokta nokta yapısında 4 çeşit nükleotit bulundurur deniliyor. Kimdir bu? DNA'dır arkadaşlar. O yüzden buraya DNA'yı da yazalım. 4 çeşit nükleotit de şunlardan ibarettir. Adenin nükleotidi, timin, guanin ve sitozin nükleotidi olmak üzere 4 çeşit olduğunu söyleyebiliriz. 2. Yengeç dönencesi yeryüzünün nokta nokta yarım küresine denir. Hangi yarım küresine? Kuzey yarım küresine denilmektedir. O yüzden bu boşluğumuza da kuzey yarım küreyi yazalım.
Buradan kelimelerimizi de eleyebiliriz. DNA ve kuzeyi eledik. İklimi inceleyen bilim insanlarına biz klimatolog demekteyiz. Klimatolog şeklinde ifademizi eşleştirelim, yazalım. Soğuk havanın etkisiyle su buharı buz kristalleri haline gelir. Buz kristalleri birleşerek nokta noktayı oluşturur. Neyi oluşturur? Kar tanelerini oluşturmaktadır. O yüzden buradaki boşluğumuza da karı yazabiliriz. İklim bilimine nokta nokta denilir. İklim bilimine klimatoloji denilmektedir. Klimatoloji. İklim bilimiyle uğraşan insanlara, kişilere ise klimatolog denilmektedir. Burada da ikisi verilmiş gördüğünüz gibi. Altıncı sorumuz, atmosferde meydana gelen hava olaylarını inceleyen bilim dalına biz meteoroloji demekteyiz. Hava olayları deniliyorsa meteoroloji olacaktır. Meteoroloji şeklinde ifademizi yazalım. Dünyada soğuk, sıcak ve nokta nokta iklim olmak üzere başlıca 3 çeşit iklim türü vardır. Bunlar soğuk iklim, sıcak iklim ve ılıman iklim olarak 3 çeşittir diyebiliriz. Ilımanı da buradan eleyelim. 8. DNA'nın en küçük yapı birimi nokta noktadır. Nedir? Nükleotittir. En küçük yapı birimi deniliyorsa arkadaşlar, önemli bakın burası. Yapı birimi deniliyorsa nükleotit diyebiliriz. Ama DNA'nın görev birimi deniliyorsa o zaman da ne diyeceğiz? Gen diyeceğiz. Burayı kaçırmayın. Buraya bir yıldızımızı atalım arkadaşlar. DNA'nın en küçük yapı birimi denildiğinde nükleotit aklımıza gelecek. Görev birimi denildiğinde gen aklımıza gelecektir. Ekim ayında güney yarımkürede nokta nokta mevsimi yaşanır. İlkbahar mevsimi yaşanmaktadır. Kuzey yarımkürede bunun tam tersi sonbahar mevsimi yaşanacaktır arkadaşlar. Sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz, aşağıda verilen yapılardan hangisi diğerlerine göre daha küçüktür deniliyor. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit verilmiş. Bunların arkadaşlar size bir şifrelemesini göstereceğim. Kedi geni şeklinde bu ifadeyi ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Bakın unutmayın, burada kedi geni derken büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Buradaki K kromozom, D DNA, G gendir, N ise nükleotittir. Ama büyükten küçüğe, büyükten küçüğe şeklinde sıralamayı bu şekilde kendiniz kodlayabilirsiniz. Bizden istediği en küçük olduğu için en sondakini alacağız. N neydi? Nükleotitti. O zaman en küçük yapı biriminin de en küçük ifademizin de ve aynı zamanda en küçük yapı birimimizin de nükleotit olduğunu söylemiştik zaten. Böylelikle cevabımızın D nükleotit olduğunu işaretleyebiliriz. İkinci test sorumuz, aşağıda verilen ifadelerden hangileri diğerlerinden farklıdır? Doğu Karadeniz bölgesi en çok yağmur alan bölgedir. Bakın, en çok yağmur alan bölgedir. Yani belli bir uzun süre sonucunda bu bilgiye varıldıkları için bu iklimle alakalı bir olaydır diyebiliriz.
B'ye bakalım. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da sıcaklıklar düşecektir. Bu da birkaç güne sınırlı olduğu için bu olayımızın da meteoroloji ile yani hava olayları ile alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Hava olayları şeklinde söyleyelim. Konya'da yaz sıcak ve kuraktır. Bu da gene iklimle alakalı bir bilgidir. Uzun süreli araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. Doğu Anadolu bölgesi çok soğuk geçer. Bu da aynı şekilde iklimle alakalıyken B şıkkındaki arkadaşlar hava olaylarıyla alakalıdır ve kısa süreli olduğundan dolayı farklı olan cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü test sorumuz, öğretmenin tahtaya yazdığı 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlar ifadesini gören Seyhan, mevsimlerin yaşanacağını söylemiştir. Seyhan'ın söylediklerinden hangisi ya da hangileri doğrudur deniliyor. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. 21 Haziran Güney Yarımküre'de yaz yaşanmaz. Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanır. Güney Yarımküre'de kış yaşanır. O yüzden ilk ifademiz yanlıştır ve bir olan şıklarımızı eleyebiliriz. Gördüğünüz gibi 3 şıkkı eledik. Aslında cevap çıktı ama biz sorumuza devam ediyoruz tabii ki de. 21 Haziran Kuzey Yarımküre'de kış değil yaz yaşanır. Arkadaşlar kış da Güney Yarımküre'de yaşanacağı için bu ifademiz de yanlış olacaktır. Ama 3'teki 21 Aralık Güney Yarımküre'de yaz ifadesi doğru olacaktır. Tam tersi Kuzey Yarımküre'de de kış mevsiminin olacağını, başlayacağını söyleyebiliriz. Bizden doğru cevap istediği için cevabımız yalnız 3 gelecektir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. İlk çocuğu kız olan bir ailenin ikinci çocuklarında kız olma ihtimali nedir deniliyor. %100, %25, %0, %50 olarak verilmiş. Arkadaşlar bu cinsiyet sorularında oranımız asla değişmez. İsterse bu ailenin, bu annenin 8 tane kız çocuğu olsun, 9 tane, 10 tane kız çocuğu olsun. Diğer hamile kaldığı çocukta oranımız gene %50 olacaktır. Önceki çocuklar bizi alakadar etmez. Ya erkek olacak ya da kız olacaktır. Oran asla değişmez diyebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı %50 olacaktır. Beşinci test sorumuz, bir DNA modelinin birinci zincirinde adenin, timin, timin, adenin, guanin, sitozin, sitozin, guanin, adenin dizilimi vardır. Buna karşılık gelen ikinci zincir aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi biz şöyle bir şey biliyoruz. Adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelir. Bunu aklınızda at Galatasaray şeklinde ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelmektedir. Sitozini S ile veya C ile de gösterilebilir arkadaşlar. İkisi de aynıdır. Kafanız karışmasın. Şimdi adenin denilmiş. O zaman adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin, timinin karşısına gene adenin, adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, sitozinin karşısına gene guanin gelecektir. Guaninin karşısına sitozin ve adenin karşısına timin gelecektir. Bu ifadelerimiz sıralı olarak hangi şıkta verilmiştir? Şöyle bir bakacak olursak C şıkkında verildiğini söyleyebiliriz. O zaman cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Altıncı sorumuz, yukarıdaki bilgilere göre Himalaya tavşanındaki bu değişimin nedeni ne olabilir deniliyor. Himalaya tavşanı ayak, burun, kulak ve kuyruğu siyah, gövdesi beyaz renkli bir hayvandır. Bu hayvanın sırtındaki tüyler tıraşlanıp buraya buz torbası bağlandığında yeni çıkan tüylerin siyah olduğu gözlenmiştir. Bu siyah tüylerin tıraşlanıp tavşana herhangi bir etkide bulunulmadığında ise tüylerin beyaz çıktığı fark edilmiştir. Bunun nedeni nedir? Modifikasyon, evrim, adaptasyon, mutasyon. Bunun nedeni arkadaşlar çevresel etmenler etkili olduğundan dolayı A şıkkı modifikasyon olacaktır. O yüzden cevabımız Adana. İkinci sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 7. test sorumuza devam edebiliriz. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Fakat üreme hücrelerindeki mutasyonlar çok daha önemlidir. Bunun sebebi nedir? Bunu aslında ilk sayfamızda açıklamıştık. Üreme hücrelerindeki mutasyonlar neydi? Kalıtsal özellik taşımaktaydı. O yüzden daha önemlidir. Daha dikkat edilmesi gerekmektedir. Kalıtsal olmadığı için yanlış. Kalıtsaldır. O yüzden yanlış. Tedavi edilebildiği için edilemez. Dölden döle aktarıldığı için evet kalıtsallık. Kalıtsallık aslında demek istediği burada arkadaşlar kalıtsal olduğunu söylemesidir. Bunu dölden döle aktarıldığı şeklinde kalıtsal olduğunu ifade etmiştir. Çok hızlı gerçekleştiği için de değildir. Cevabımız C şıkkı dölden döle aktarıldığı içindir. 8. DNA'nın eşlenirken olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların sıralaması nasıl olmaları şeklinde sorulmuş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ne olacak? İlk olarak DNA'nın uç kısımlarından bir açılacak. Bir zincirler kendilerinden ayrılacak. Sonra nükleotitler oluşacak. Sonra nükleotitlerin karşılıklı dizilimleri gerçekleşecek ve son olarak da yeni zincirler oluşacak diyebiliriz. Bu şıklarımızın da bu ifadelerimizin sıralaması B şıkkında verildiği için cevabımız Bursa'dır. 9. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir? İki tane heterozigot gen denilmiş. Bu iki heterozigot geni A şeklinde gösterelim ve ikisi birbirleriyle çaprazlanıyor. Ve şöyle çaprazlayacağız. Aynı matematikteki gibi buradaki büyük A ile büyük A'yı çaprazlayacağız. Buradan AA gelecek. Sonra buradaki büyük A ile buradaki küçük A'yı çaprazlayacağız. Buradan büyük A küçük A gelecek. Sonra buradaki küçük A ile büyük A'yı tekrardan çaprazlayacağız arkadaşlar. Bir daha büyük A küçük A gelecek ve küçük A ile küçük A'yı çaprazladığımızda AA geldiğini söyleyebileceğiz. Ve bunların adlandırılmasına gelecek olursak homozigot demek aynı şeyden iki tane demektir. Heterozigot ise ikisinin de farklı olması demektir. Buradaki AA iki tane büyük A homozigot baskın geni temsil etmektedir. Büyük A'lar büyük harfler baskın geni temsil ettiğinden dolayı homozigot baskın gen oluşabilir. Ardından bakın bir büyük A var, bir küçük A var, iki tane bunlar. Gördüğünüz gibi bir büyük A bir de küçük A varsa, yani bir baskın bir de çekinik gen varsa bu genotipimiz için heterozigot baskındır diyebiliriz.
Çünkü A'daki büyük A daha baskın olacağı için genotipinde de fenotipinde de baskın olanı sağlayacaktır. O yüzden heterozigot baskın olarak genotipimizi söyleyebiliriz. AA iki tane küçük A'da homozigot çekiniktir arkadaşlar. Küçük A'larda çekinik genleri temsil etmekte ve iki tane de aynısı olduğu için homozigot çekinik şeklinde görülebilir. Cevabımız C şıkkı, hepsi olacaktır diyebiliriz. 10. sorumuz, hangi seçenekte verilen olay dünyanın dönme ekseninin eğik olması sonucu gerçekleşmez şeklinde sorulmakta. A şıkkı mevsimlerin meydana gelmesi dünyanın ekseni eğikliğinden dolayı kaynaklanmaktadır ve gerçekleşmez şeklinde sorduğu için A şıkkını eledik. Yanlış arıyoruz. Güneş ışınlarının düşme açısının yıl içerisinde değişiklik göstermesi de gene dünyanın dönme ekseni eğikliğinden dolayı kaynaklanmaktadır. C şıkkı aynı anda yarım kürelerde farklı mevsimler yaşanmasının da eksen eğikliğinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Ama D şıkkındaki gece gündüz oluşumunun eksen eğiklik kaynaklı olduğunu söyleyemeyiz. Gece gündüz oluşumu dünyanın kendi etrafına dönmesi sonucu oluşmaktadır. Eğer gece gündüz eşitliği deseydi onun için eksen eğikliğinin olduğunu söyleyebilirdik. Ama bunun için arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesi sonucu gece gündüz oluştuğundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. 11. test sorumuz, yukarıda verilen tohum çeşitlerinden hangileri elde edilebilir? Tohum renginde sarı baskın, yeşil çekinik gen olarak bize verilmiş. Ve sarı tohumlu olduğu bilinen iki bezelye çaprazlanıyor denilmiş. Şimdi arkadaşlar sarı tohumlu baskın bir genmiş ve sarı tohumlu olan iki bezelyenin genotiplerini bulabilmek için ne söyleyebiliriz? Ya heterozigot baskındır ya da homozigot baskındır diyebiliriz. Ve bunları kendileriyle çaprazlayacak olursak buradan oluşacak genotipleri bulmamız gerekiyor. Büyük A büyük A homozigot baskın, büyük A küçük a heterozigot baskın, küçük a büyük A heterozigot baskın, küçük a küçük a homozigot çekinik gen olarak söylenebilir. Bu bir ihtimal, bu birinci ihtimal. İkinci ihtimalde de arkadaşlar burada da sadece ne oluşabilir? Homozigot baskın genotipli bireyler oluşabilir. Yani 4 tane homozigot baskın bireyin oluştuğunu söyleyebiliriz. Ardından çaprazlama sonucundaki öncüllerimize bakalım. Homozigot sarı tohumlu bezelye, homozigot sarı tohumlu, sarı tohum baskın gendi. Homozigot sarı tohumlu bezelyeler bu şekilde gösterilebilir. O yüzden oluşur, bir doğrudur. Heterozigot sarı tohumlu bezelye, heterozigot sarı tohumlu bezelyeler de şu şekilde gösterilebilir. Bunlar da arkadaşlar oluşmaktadır. 2 de doğrudur. Yeşil tohumlu bezelye, yeşil çekinik bir gende ve çekinik genin fenotipinde gösterilebilmesi için arkadaşlar homozigot çekinik olması gerekmekte ve homozigot çekinik de görüldüğü gibi burada oluşabileceğinden dolayı 3'teki öncülümüz de doğrudur ve hepsinin doğru olduğunu, cevabımızın da B şıkkı geldiğini söyleyebiliyoruz. 12. sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi mutasyona örnektir?
A şıkkı ortanca bitkisinin asitli ortamda kırmızı çiçek açmasını mutasyon olarak söyleyemeyiz. Van kedisinin farklı renkte olması bir mutasyon örneğidir. Gördüğünüz gibi kalıtsal olarak ne yapılabilir? Bu söylenebilir. B şıkkı bizim cevabımız olacaktır. Diğer şıklara da bakalım. Himalaya tavşanı sıcaklığa göre farklı renkli olmasını modifikasyon olarak söylemiştik. Çevre etmenlerine bağlıydı. D şıkkı arı larvalarının arı sütüyle beslenmelerinin kraliçe arı, polenle beslenenlerinin işçi arı olması da mutasyon örneği değildir. Mutasyon örneği olan B şıkkına verildiği için cevabımız Bursa arkadaşlar. 13. Aşağıdakilerden hangisi saf döl sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlamasından meydana gelen bezelyenin genotipi olabilir deniliyor. Sarı tohumlu olma yeşil olmaya göre daha baskın olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi sarı tohumlu olma genine büyük S diyelim. Yeşil tohumlu olma genine de küçük s diyelim. Ve bize burada saf döl sarı tohumlu denilmiş. Yani saf dölden demeksinden ziyade demek istediği homozigottur aslında. Ve sarı tohumlu olduğu için ve homozigot baskın olarak söyleyebileceğimiz için ilk bireyimizin şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Bir bezelye ile yeşil tohumlu bezelye. Yeşil tohumlu olabilmesi için de bu bezelyemizin genotipinin homozigot çekinik gende olması gerekiyor. Çünkü yeşil olma geni nedir? Çekiniktir ve çekinik geni fenotipinde gösterebilmesi için homozigot olması gerekir. Bunları çaprazlayacak olursak sonuç olarak ortaya ne çıkar? Gördüğünüz gibi hep SS, büyük S, küçük s, yani heterozigot baskın genli bireyin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani %100 homozigot baskın genotipli bireyin oluştuğunu söyleyebilmekteyiz. Böylelikle cevabımız Bursa. 14. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir deniliyor. İki heterozigot geni şu şekilde gösterelim. Büyük A, küçük a. Bunları çaprazlayacak olursak AA, iki tane büyük A'dan ne gelecektir? Homozigot baskın gelecektir. Homozigot baskına ulaşabiliyoruz. 3 var. Ardından büyük A ile küçük A'yı çaprazladığımızda heterozigot baskın gene ulaşabiliyoruz. 2 de vardır. Ardından küçük a ile iki tane küçük a'yı çaprazladığımızda homozigot çekinik gene ulaşabiliyoruz. Birdeki öncülümüz de vardır. Hepsinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Ceyhan. Bu sayfadaki son sorumuz 15. soru. 800 fosfat, 100 adenin bulunan DNA zincirinde guanin ve şeker sayıları nasıl olur deniliyor. Şimdi 800 tane fosfat varsa 800 tane de şeker var diyebiliriz. Çünkü fosfat sayısı şeker sayısına eşittir. Direkt olarak şeker de 800 olacaktır. Böylelikle C ve D şıklarını eleyebiliriz. Şimdi 100 tane adenin varsa 100 tane timin olacaktır. Ve geriye kalan Ve toplamda da 800 tane nükleotitin olduğunu söyleyebiliriz. Fosfat sayısı şeker sayısına ve ayrıyeten nükleotit sayısına da eşittir. 800 tane nükleotit vardır. 400'ü burada, 400'ü burada olmak üzere. Adenin 100 tane, timin 100 tane. Geriye ne kadar kaldı? 800'den 200'ü çıkardığımızda arkadaşlar 600 olarak söyleyebiliriz. Ve bu 600'ü de 2'ye bölecek olursak 300 guanin, 300 sitozin olarak söyleyebiliriz. Bunların yerleri değişebilir. Yerleri önemli değildir. Ama 300 guanin, 300 tane sitozin olduğu kesindir. Guanini sorduğu için guanin sayısı da 300 olacaktır. Böylelikle cevabımız Bursa gelmektedir. Son sayfamız Umut Aras'ın verdiği bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisi adaptasyonlara örnek olarak verilebilir? Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına biz adaptasyon demekteyiz. Hangisi adaptasyona örnek? Bazı keçinin dört boynuzlu olması adaptasyon örneği değildir. Kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olması bir adaptasyon örneğidir. Cevabımız böylelikle B şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutup ayıları çevreye uyum sağlayabilmekte. Yanda verilen DNA modelinde A, C ve D harfiyle gösterilen yerlere getirmesi gereken bazlar sırasıyla aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? A, C ve D'deki harfleri istiyor. Adenin karşısına ne geliyordu? Timin geliyordu. A'da timin gelecek. Sonra C'de sitozinin karşısına guanin gelmekteydi. G gelecek arkadaşlar. Guanin karşısına da sitozin geleceği için cevabımızın TGS D şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. 18. sorumuz. Performans ödevi yapan Mehmet'in yaptığı ödev doğru olduğuna göre yorumlardan hangisi yanlıştır? 1 numaralı parça sitozin bazıdır deniliyor. 1 numaralı parça sitozin olamaz çünkü sitozin karşısında olduğu için bu 1 numaralı parçanın guanin bazı olması gerekmektedir. İlk öncülümüz, ilk şıkkımız yanlış. 4 numaralı parça fosfattır deniliyor. Doğrudur. Fosfat buradadır. Buradaki yapımızda fosfatın ikisini de zaten simetri olarak alabileceğimiz için bu da fosfattır, doğru. 3 numaralı parça şekerdir. Deoksiriboz şekeridir. Doğrudur. 2 numaralı parça timin bazıdır. Adenin karşısında olduğu için kendisi de timin olmalıdır. Doğrudur. Yanlışı aradığımız için cevabımız Adana. 19. ve son sorumuz. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin sonucunda melez genotipli birey oluşamaz? Melez demek istediği aslında heterozigottur arkadaş. Hangisinde heterozigot genotipli birey oluşamaz diye sorulmakta. A'ya baktığımızda iki tane homozigot baskın genotipli birey çaprazladığımızda %100 ihtimalle ne çıkacaktır? Homozigot baskın genotipli birey çıkacaktır. O yüzden de melez bir genotipe ulaşamayız. Buradan ulaşmaz dememiz gerekiyor. Bu yüzden de cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu göz atabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı sorularını, yazılı videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ve bu yazılı sorularına ve daha fazlasını ulaşmak istiyorsanız, kendinize evde çözmek istiyorsanız, indirmek istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazılıyım.net adresimizden bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılıyım.net adresimize de yapamadığınız sorularınızı sorabilirsiniz veyahut da başka öğrencilerin yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.